Selamlar Almanya'dan, hayırlı akşamlar, hayırlı günler, hangi saatte izlerseniz. Bugün de şöyle örmüş olduğum, yani 25 sene falan olmuştur. Yani çocuklara çeyiz diye örmüştüm. Mutfak penceresine diye ördüm ama büyük, bayağı büyük büyük perde, dantel perde örgü. Şöyle altlarına püskül, kurtçuk yapmıştım. Şöyle desenleri var. Dört parçadan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle parçalar da bayağı bir geniş. Şöyle koltuğun üzerine açtım ki biraz net gözüksün diye. Bundan 3 tane örmüştüm arkadaşlar. Aynı modelden beyaz, bir de bebek mavisi. Beyazı da duruyor. Bebek mavisini de götürdüm Türkiye'de. Yeğenime hediye ettim. Şöyle bayağı bir büyük arkada var şeyi. Yani fazlalığı şöyle koltuğun üzerine açtığım için yani biraz net gözüksün diye şöyle dört parçadan birleştirdim buralardan. Buralar birleşiyor. Şunlar tek parça olarak örülüyor. Bayağı bir emek çektim. Ama hepsi de bana kaldı. Çocuklar istemedi yani. Hani şimdiki nesil biliyorsunuz fazla böyle dantellere, örgülere fazla meraklı değiller. Hele de yurt dışında yaşayanlar. Bu da masa örtüsü yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bunu da açayım göstereyim. Şöyle. Bu da yine buradan ortadan başlanıyor. Şöyle dört kare oluyor. Ondan sonra birleştiriyor. Buralar birleştirme yeri. Böyle şurayı da şuradan aşağıya da ayrı yapıp birleştirdim. Bunlar bayağı bir emek. Göz nuru. Ama seviyorum ben dantelleri. Örgüyü çok seviyorum. Türkiye'ye götürdüm bir tanesini de evime bıraktım. Orada kullanacağım. Bunları da gerçi oraya Türkiye'ye götüreceğim. Köy evine. Orada bir yerlerde kullanırım. Bu 4 kişilik bir masaya.
Şöyle perdenin üzerine örttüm ki hani biraz net gözüksün diye. Şöyle kenara alayım. Şimdi bu da ikinci bir masa örtüsü arkadaşlar. Şöyle. Bu da yine şöyle ortadan başlanıyordu. Böyle kare. Buralar birleştirme yerleri. Bunun kenar kısmını yapmadım. Bu da 4 kişilik bir masaya, mutfak masasına diye yaptım. Bu da fiskos masa diye yaptım. Hani 20-25 yıldır beklediği için biraz sararma olmuş arkadaşlar. Sandık lekesi mi deniyor? Onlardan var. Kullanmadım hiç. Böyle sararmışlar. Yazık olmuş yani. Gider mi bilmiyorum. Hani bir bilginiz varsa o sarılar nasıl gider? Onları bana yazarsanız memnun olurum. Şöyle mavi motif yapmıştım. Ortasında böyle. Ortası da yine beyaz. Bunlar da böyle küçük parçalar. Şöyle böyle yapmıştım. Şunlar da yastık kenarlarına şöyle takıyorsun. Hep bunları Türkiye'ye götüreceğim arkadaşlar. Köy evimdeki şeylerde kullanacağım yani gereken yerlerde. Buralarda böyle ziyan olup gitmesin. Bugünlük de bu kadar olsun. İzler, beğeni yapar inşallah. Yorum yaparsanız, abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.